Dut yaprağı. Yazın tam mevsimi. Bakın, kara dut mu beyaz dut mu sormayın. Bizim anlatacaklarımız beyaz dutla ilgili. Dut yaprağı sütten 25 kat fazla kalsiyum içerir arkadaş. 25 kat. Ispanaktan 10 kat demir. Öyle o şeylerdeki, ıspanaklardaki yapılan reklamlardaki gibi değil. 10 kat fazla demir içerir. Fosfor, çinko ve magnezyum içerir. Kan şekerini düzenler. Düzenli yapraklarının çayını içtiğin zaman kan şekerini düzenler. Bronşit, böyle öksürük, kuru öksürük, bunlara çayını içtiğin zaman mükemmel olur. Ateş düşürücü özelliği vardır ki ya inanılmaz. Karaciğer iltihaplanmalarda çok etkilidir. Lütfen bu aylarda ihmal etmeyin. O dut yapraklarını toplayın, kurutun, kışın onu için, yazın da bu aylarda da 3-5 tane bir demliğin içine koyun, çayını yapın, günde 2 bardak için. Herkese şifalı günler diliyorum.